Sultan Mehmet zamanında Molla Hüsrev'le birlikte Semaniye Medreselerinin, yani bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin programını yazması için Ali Kuşçu'yu görevlendirir. Yetmedi, Ay'ın ilk haritasını çıkardı. Bu çalışmaları bilen, anlayan NASA, Ay'ın bir kraterine Ali Kuşçu ismini vermiştir. Ay'ın belli bir kısmına iki Türk'ün adı verilmiştir. Biri Abbas İbni Firnas, diğeri de Ali Kuşçu'dur. on altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde haritalarla dolup taşmış odasında elindeki tüy kalemiyle Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük bilim insanı olarak hayatını kaybetti. Ali Kuşçu'nun Eyüp Sultan Türbesi'nin yanına defnedilmesini isteyen Fatih Sultan Mehmet'in gözlerinde bu büyük bilim adamı için gözlerinden yaş düştü. Ali Kuşçu'nun Eyüp Sultan Türbesi civarında mezarı sizlerin